Merhaba arkadaşlar. Dünyadaki su kaynakları tuzlu su ve tatlı su kaynakları olmak üzere iki bölümde incelenir. İnsanların ve diğer canlıların varlığını devam ettirebilmeleri için gerekli olan kaynaklar tatlı su kaynaklarıdır. Buna göre tatlı su kaynakları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. İfadeler bakalım. Birinci öncülde tatlı su kaynaklarının yaklaşık %30'u buzullar ve buzdağları, %68'i yeraltı suları demiş. Buradaki yüzdeler yanlış yazılmış. Yaklaşık %68'i buzullar ve buzdağları iken %31 yeraltı suları olacaktı arkadaşlar. Bu ifade yanlış. İkinci öncül, tatlı su kaynaklarından olan yüzey sularının büyük bölümü nehirler oluşturmaktadır demiş. Nehirler arkadaşlar büyük bölüm değil, sadece %2'lik küçük bir kısmını oluşturur. Yanlış bir ifadedir. Bataklıklar tatlı su kaynağı olup tatlı su kaynakları içinde bulunma oranı nehirlerden fazladır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Batakların yaklaşık %11'lik bir payı vardır. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Atmosferdeki gazlar yeryüzündeki ısının bir kısmını soğurarak tutar ve yeryüzünün soğumasına engel olur. Bu şekilde oluşan atmosferin ısıtma ve yalıtma etkisine doğal sera etkisi, bu işlemde etkin olan gazlara sera gazları denir. Sera gazlarının atmosferdeki aşırı artışı atmosferin gereğinden fazla ısınmasına ve küresel ısınmaya neden olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmaya neden olan sera gazlarından biri değildir demiş. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde su, su buharı doğrudur. Karbondioksit sera gazıdır. Metan gazı sera gazıdır. Ozon gazı sera gazı etkisi yapar. Ancak azot gazının böyle bir etkisi yoktur. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Dünya genelinde kullanılabilir su miktarı hızla azalmakta. Dünya nüfusunun artışı ile su ihtiyacı hızla artmaktadır. Bu nedenle ülkemizde ve dünyada su tasarrufu zorunlu hale gelmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi su tasarrufu yapmak için alınabilecek önlemlerden değildir diye sormuş. A seçeneği bozuk ve damlayan muslukları tamir etmek bir önlemdir. B seçeneğinde musluklarda su akışını arttıran, su basıncını azaltan sistemler kullanmak demiş. Bu tam tersi olacaktır. Su akışını azaltan, basıncı arttıran demesi gerekiyordu. Doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. Bulaşık ve çamaşır makinelerini maksimum kapasitede kullanmak doğru bir önlemdir. Tarım arazilerini sulamada damla sulama sistemlerini kullanmak doğru bir ifadedir. E seçeneği tıraş olurken, diş fırçalarken suyu devamlı açık tutmamak yine doğru bir ifadedir.
Merhaba arkadaşlar. Yapısında suya sertlik verilen kalsiyum ve magnezyum iyonlarını yok denecek kadar az içeren suya yumuşak su denir. Yumuşak suyun içimi sert suya göre daha rahattır. Yumuşak su kalsiyum ve magnezyum iyonlarını az miktarda içerdiği için sabun ile çökelti oluşturmaz. Böylece yıkama sırasında sabunun görevini engellemez. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarını fazla miktarda içeren sular sert sulardır. Doğrudur. B seçeneği yumuşak su kullanımında daha az sabun tüketilir. Doğrudur arkadaşlar. Kalsiyum ve magnezyum miktarı azaldıkça sabunun köpürme özelliği artacak. Bu da daha az tüketmesine neden olacaktır. C seçeneği sert su kullanımında daha çok sabun tüketildiği için cilt zarar görür. Bu da doğru bir ifadedir. Daha az köpüreceğinden daha çok sabun kullanmak gerekecek. Bu da cildi kurutup tahriş edecektir. D seçeneği yumuşak su kullanmak su ısıtıcıların kireçlenmesine neden olur. Arkadaşlar kireçlenmeye neden olan şey kalsiyum ve magnezyum iyonlarının varlığıdır. Eğer yumuşak su kullanıyorsak bunların miktarı az demektir. Bu da kireçlenme neden veya tortuya neden olmaz. Cevabımız D seçeneği olacak. E'ye bakalım. Gelişme çağındaki çocukların sert su tüketmesi kemikler için faydalı demiş. Sert sulardaki kalsiyum iyonları arkadaşlar çocukların kemik gelişimine olumlu yönde etki eder. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki kaplarda aynı sıcaklıkta üzerinde belirtilen miktarlarda kalsiyum iyonu içeren farklı hacimlerde sular bulunmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bu tarz sorularda arkadaşlar birçok yol var karşılaştırmak için. Biz çözünen bölü çözücü oranına bakalım. Çözünen bölü çözücü oranı. Birincisinde 20 bölü 5'ten 4 oranımız. B kabında 15 bölü 3'ten 5 oranımız. C kabında 30 bölü 10'dan oranımız 3 oluyor. Bu oran sularımızın içerdiği kalsiyum iyon miktarı. Diğer bir deyişle sertlik oranıdır arkadaşlar. Kalsiyum iyon miktarı ne kadar fazlaysa suyumuz o kadar sert olacaktır. Dolayısıyla en sert su B kabında, sonra A kabında, sonra C kabında. Şimdi bu bilgi göz önünde bulundurarak verilenlere bakalım. Birinci öncül, sertlik derecesi en fazla olan su B kabındaki sudur demiş. Doğrudur.
İkinci öncül, temizlik sırasında en az sabun sarfiyatına neden olan A kabındaki sudur. Arkadaşlar suyun sertliği arttıkça sabun sarfiyatı artacaktır. Dolayısıyla en az sarfiyat en yumuşak olan A değil C kabında olacaktır. İkinci ifade yanlış. B kabındaki su örneğine 2 litre saf su eklenirse sertlik derecesi C kabındaki ile aynı olur demiş. Bakalım B kabımızda 3 litre suyumuz vardı. Buna 2 litre eklersek çözüm miktarımız 5 litre olacaktır. Hala 15 miligram çözünen olduğumuza göre oranımız 3'e eşit olacak. Bu da C kabındaki oranla eşittir. Yani 3. öncülümüze doğru. Doğru cevap 1 ve 3 C seçeneği olur. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilerin sert su ve yumuşak suya ait olma durumunu belirtmek için yapılan işaretlemelerden hangisi hatalıdır demiş. Kontrol edelim. Birinci bilgi temizlik işlemlerinde daha az sabun kullanılmasını sağlar. Bu yumuşak sudur. Çünkü sert sularda sabun daha zor köpürdüğü için de sarfiyat daha büyük olur. Birinci işaretleme doğru. İkiye bakalım. Su ısıtma araçlarında fazla enerji tüketimi nedeni olur. Sert su demiş. Arkadaşlar sert sular özellikle karbonattan gelen sertlikler ısı arttıkça çökelmeleri ve tortulara neden olur. Bu da ısıtma sistemini kapladığı için daha fazla enerji sarfiyatı neden olur ifadesi doğrudur. Üçüncüsü hazırlanan çayın daha berrak olmasına neden olur demiş. Sert sular arkadaşlar kireçli sular diğer bir deyişle suyun berraklığını giderdiği için yumuşak sular daha berrak olur. Bir işaretleme yanlış. Dördüncü bilgiye bakalım. Yıkanan kumaşları daha az yıpratır. Doğrudur arkadaşlar. Yumuşak sularda kalsiyum ve magnezyum miktarı az olduğu için kumaşlar daha az yıpranır. Beşinci bilgi deriyi ve cildi tahriş eder, saçları matlaştırır. Bu sert sularla ilgili doğru bir ifadedir. İşaretleme doğru. Üçüncü işaretlememiz yanlıştı. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar merhaba. Havada bulunan azot dioksit ve kükürt trioksit gazlarının atmosferdeki su buharı ile etkileşmesi sonucu asit yağmurları oluşur. Buna göre asit yağmurları olaylardan hangileri neden olur diye sormuş. Birinci öncüle bakalım. İnsanlarda akciğer ve cilt hastalıklarının yaşanmasına neden olur. Doğru bir ifadedir. Tatlı su kaynaklarının kirlenmesi yine asit yağmuruna neden olduğu bir durumdur. Tarihi eserlerin aşınması yine aynı şekilde asit yağmurlarının neden olduğu bir durumdur. Yani 1, 2 ve 3 E seçeneği doğru cevabımız.
Merhaba arkadaşlar. İçerisinde çözülmüş olarak çok miktarda magnezyum ve kalsiyum iyonu içeren sert sular ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A seçeneği sert suların içimi lezzetsizdir, ağızda acımsı bir tat bırakır ifadesi doğrudur. B seçeneği sert su ile yıkanan kumaşlar daha az yıpranır ve kumaşın ömrü artar demiş. Bu ifade tam tersi olacaktı. Zira sert suda daha fazla kalsiyum magnezyum iyonu olduğu için daha fazla sabun veya deterjan kullanmak gerekir. Bu da çamaşırı daha çok yıpranmasına ve ömrünün kısalmasına neden olur. B seçeneği yanlıştır. C'ye bakalım. Sert sular köpürmeyi engellediğinden temizlikte daha fazla sabun tüketilmesine neden olur. Doğrudur. Sert sular borularda, çaydanlıklarda kireç birikimine ve tortulaşmaya neden olur. Arkadaşlar sert suların kaynağı kalsiyum ve magnezyum karbonatlar veya sülfatlar olabilir. Karbonatlar sıcaklıkla ters orantılı çözünürler. Sıcaklık arttıkça çaydanlıklarda veya sistemlerde dipte tortu veya kireç bırakırlar. Bu ifade doğru bir ifadedir. Sert suların bulaşık ve çamaşır makinelerinde kullanımı enerji tüketimini arttırır. Çünkü o suları ısıtmak daha zordur. Rezistanslar kireçlenir. Bu da daha çok enerji tüketimini arttırır. İfade doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda verilen maddelerden hem sera etkisine hem de hava kirliliğine neden olanların üstü mavi renk ile boyanırsa aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilir diye sormuş. Hem sera hem hava kirliliğine neden olan gazlar arıyoruz. Arkadaşlar burada su buharı, kloroflorokarbonlar, ozon ve CH4 sadece sera etkisi yaparken karbondioksit ve azot dioksitler bir taraftan sera etkisi yaparken diğer taraftan hava kirliliğine neden olur ve asit yağmurlarına neden olurlar. Uygun seçenek C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Çevre kirliliği ve nedenleri ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hemen bakalım A seçeneğinde toprak kirliliğine neden olan sodyum, potasyum, magnezyum gibi metallere ağır metaller demiş. Ağır metallerin toprak kirliliğine neden olduğu doğrudur ancak burada sayılan sodyum, potasyum ve magnezyum ağır metal sınıfı değil arkadaşlar. Bunlar kurşun, cıva gibi daha çok B grubu elementleri olacaktı. Bu ifade yanlıştır. Diğer seçenekleri kontrol edelim. Hava kirliliğine neden olan başlıca gazlar azot dioksit, kükürt dioksit ve karbondioksit gazlardır. Doğru bir ifadedir. Küresel ısınmanın nedeni olarak gösterilen su buharı, karbondioksit, metan ve ozon gazları sera gazları olarak kabul edilir. Doğru bir ifadedir. Havadaki azot dioksit ve kükürt dioksit gazlarının bulunma oranlarının yükselmesi asit yağmurları nedeni olabilir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Azot dioksitler ve kükürt dioksitler havadaki su buharı reaksiyona girerek asitleri oluşturur. Bu da yağmur suyunun pH'ını düşürür.
E seçeneği toprak kirliliğine neden olan maddeler genellikle su kirliliğine de neden olur. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.